Bütün sistem değişecek. Ağaç içinden çürümüştür. Yıkılacak. Devamı yok şimdi bunların artık. Onun için bu Recep ayına kadar, Recep ayı şimdi 2, 4, 5 ay var. Galiba o sizin seçimlerin olacağı aya geliyor.
Seçim.
Şimdi bu <clears throat> Rebiül Evvel Şubat, Rebiül Ahir Mart, Cemad Nisan, Cemadül Sani Mayıs, 4 ay. Beşincisi seçimlerin olacağı ay Haziran, Recep'tir.
Haziran.
Bir şey olacak o ayda. Bilmiyorum. Bunların normal saydıklarının üzerinde anormal bir hadisenin vuku'u beklenmektedir. Belki de bu meclis bir kere daha kurulmayacaktır. Belki de bu seçim sistemi büsbütün kalkacaktır. Belki de Türkiye'de tek kişinin hükümranlığı mevzu bahs olacak, başkanlık sistemi derler. Yani her türlü bu milletin menfaatine uyan ne varsa o meydana çıkar. Ne kadar milletin, dinin, İslam'ın aleyhinde olanların komplo derler. Tuzakları, hileleri, bilmem neleri varsa birden kaybolur. Onun için biz sizin isminizi onlar bilir. Oradaki nöbette duran ehlullah var sizde. Kuvvetli kimselerdir onlar. Biz zaten sıfırda olan adam.
Estağfurullah.
Lakin bir münacat ile oraya haber biz de söyleriz.
Estağfurullah.
Remzi Bey elimize geçerse onu da söyleriz. Yani Remzi Bey'in şeyleri onlar zayıf kalacaktır. Bu taraftakine bakıyoruz biz.
Çok şükür.
Onun için oradaki zat imza ettiği vakit nasıl bilirsiniz bu efendi? Siz benim bildiğiniz gibi bas imzayı derim ben o zaman. O birilerine, mübareklere.
Böyle adam bulunmaz.
Ellerinden öpüyorum.
Sonra ben karışmam.
Ellerinden öpüyorum.
Benden kalem kalktı, ağzımı açarsam sonra ben ne yapalım? Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Merak etme, onun için kalbini meşgul etme.
Tamam.
Oğlum, hiç meşgul etme.
Tamam.
Yalnız hizmetle meşgul et.
İnşallah. İnşallah.
Elinden gelebilen şeyi yap.
Baş emrin olur. Ne dersen onu yaparım.
Karşılıksız yap.
Tabii karşılık olmaz.
Karşılıksız yap.
Onun Rabbül Alemin'in hatırı için onun müsaadesiyle.
Onun için, ne yapacağız?
Evet.
Kimin için işleyeceğiz?
Evet.
Ahali için, halk için mi, Halik için mi?
Önce Halik için sonra.
Halik için.
Evet.
Halik razı olduktan sonra bizim işimiz kolay.
Tamam.
Hemen basar imzayı gönderirler o tarafa.
İnşallah.
Ben bıktım ben bu parlamentolarından bu şeyleri. Her memlekette, yalnız bizde değil, hepsi efendim ne yapacaklarını, ne edeceklerini, nasıl hareket edeceklerini, ileriye doğru görüşleri nedir? Yani Osmanlı'nın efendim bir devlet projesi ve ne yapmak istediğine dair geniş bir düşüncesi ve hedefi vardı. Osmanlı ne yapmak isterdi? Ne için Osmanlı efendim bu kadar kan döktü, hücum etti? Dünya içinse Allah onlara yardım etmezdi. Allah için olduğundan efendim onlara yardım etti. 7 asır 3 kıtaya hükmetti. Osmanlı projesi. Şimdi sorsak efendim bu Cumhuriyet ne yaptı? Yapacak projesi oldu ki menfi yönden bir sürü iş yaptı. Ki bizim ne örfümüze, ne ananemize, ne kendi kabiliyetimize uymayan her şeyi soktular içerisine, karmakarışık ettiler.
Osmanlı'nın yapmak istediği bir şey vardı. Ki asker yürürken Kızıl Elma'ya doğru yürürdü. Kızıl Elma nedir diye İslam askerine, Yeniçerilere, akıncılara sorulduğu vakitte sultanımızın atının ayağının bastığı yerdir. Kızıl Elma odur. Oraya gideceğiz. Şimdi ne var? Ne gayesi var? Türkiye'nin ne gayesi var? TC'nin ne gayesi, projesi var? Bir asırdır ellerindedir. Ne yaptılar ve ne yapmak istiyorlar şimdi? Hiç. Yani hiçbir şey.
Evet.
Şey etmez. Yani çürümüş ev gibi. Ha yıkıldım, ha yıkılacağım. O 7 asır dayanan bina. Onun için o kitabı altınıza gösterdim ki mühim sırlar var onun içerisinde.
Çok güzel, evet.
Efendim ve netice bu en yüksek zirveye vardı. Efendim ondan sonra dönüş başladı. İhtila devri başka, efendim inhitat devri başka. Yükseliş devrimiz olduğu gayeye ulaştı. Sonra ağır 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 indi aşağıya. Neticede efendim 7 asırlık imparatorluğumuzu dünyadan saltanatımızı kaldırmak için Haçlı orduları seferberdi. En son efendim Çanakkale'de bunlar bütün kuvvetlerini verdi ki bu devlet-i Aliye'yi yıkmak için. Geçemediler. Sonra 250 bin şehidin kanının üstünde boğazları açtılar. Dediler ki itiraz evler buyurun içeri. Sen bu muharebeyi ne için yaptın? Ya Enver ya Talat ya efendim öteki Cemal. Ne yaptınız? Madem açacaktınız bu 250 bin insanı neye şehit ettiniz orada?
O zamanlar açaydı girsin. Daha şerefli olurdu. Şimdi bu şerefsiz olaraktan efendim 250 bin şehidi verdikten sonra onun şerefini ayağının altına aldın da boğazı açtın. Efendim kafir girsin, İslam'ın bağrına bassın. Yanlışlık çok oldu. Yanlışlık. Ondan sonra bütün Hristiyan aleminin gaye ve hedefi neydi? İslam'ı ayakta tutan bu main pillar, esas amut ki çadır amut olmasa yıkılır. Değil mi? Ortasında çadırın şeyi vardır, direği vardır. O direk olmasa yıkılır. Ve Çanakkale'yi bu şeyleri tamam ettikten sonra efendim kapılar açtılar. En sonunda da şimdi efendim heykeliyle bütün Anadolu'yu efendim donatan kimse ne yaptı? 7 asırlık saltanatımızı, Devlet-i Aliye'yi, Osmaniye'yi 7 dakikada dedi ki saltanatı ilga etti. Ne demek? Senin hakkın var. O meclise o salahiyet verildi mi? Saltanatı kaldırmaya başını böyle kaldırıp alnına kurşun sıktılar. 7 dakikada layha geldi, saltanat kalkmıştır, Cumhuriyet ilan edilmiş. Bu salahiyet kim verdi o kimseye? Millet mi verdi? Millet onu baş yaptı. Saltanatımızı yıkmak için mi? Saltanat İslam'ın saltanatıydı. Şimdi saltanat diye bir şey kalmadı. Ne İslam'ın saltanatı kaldı Türkiye'de, ne Türklüğün efendim saltanatı kaldı. Sıfırlanan bir devlet şimdi. Tepinip duruyor millet. He, çok tepinip.
Bizim Kadir Mısıroğlu'nu bilirsiniz. Bilir misiniz?
Biliyorum.
Tarihi hakikatleri ve vesikaları yansıtır da bu <laughs> 7 asırlık devleti 7 dakikadan bitiren o salahiyet yok. O müfettiş olarak geldi işte de padişahın emriyle geldi. Padişah ona saltanatı yıkmayarak göndermedi ki. Lakin Rus'la ittifakları. Bu memleketi efendim biz komünist yapacağız. 20'de gitti İsmet şeye anlaşma yapmaya. Bu Moskova'ya. Rıza'ya. Ondan sonra silah geldi oradan. Bizim şimdi söyledikleri gibi ellerindeki çakmaklı tüfekle değil, Şark cephesinden gelen siz daha iyi bilirsiniz. Rus'tan gelen ağır silahları gösteren tarih kitapları da onların. Onlar yetişti de Yunan'ın efendim müstahkem mevkiini İngiliz kumandanı demiş ki 6 ayda Türk burayı sökerse iftihar etsin diyor. Sabahtan akşama tuzla buz etti onları. İman kuvveti.
Evet.
İman kuvveti. Lakin çok silah geldi. Dedikleri gibi çakmaklı tüfekle değil bu iş. Gene biz 1, 2, 3 tarih kitabı vardı, lisede okuduk. 9, 10, 11, 3 sınıf. Birinci sınıftaki olan efendim umumi tarihti. İkinci cilt 10. sınıfta Osmanlı tarihiydi. Üçüncüsü İnkılap tarihi.
Maşallah nasıl böyle? Değil mi?
Allahu Ekber.
İnkılap tarihi. İnkılap tarihinde bunları okuttular bize. Aklımdadır.
Maşallah. Maşallah. Çok güzel.
Bu benim zahir aklım değil de manevi kuvvetle ondan bize bırakıyorlar söylemeye.
Estağfurullah. Aman olsun.
Unutturmuyorlar. Çünkü bu milleti kurtaracağız inşallah.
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 Bunların yalanlarından ve hıyanetliklerinden ve ne yapmak istedilerse bu millete onları açıklayacak adamlar çok yetişiyor şimdi.
İnşallah.
La havle ve la kuvvete. Onun için değişecek. Ez-zulmu la yedûm. Zulüm devam edemez.
Aman olsun.
Eğer zulüm devam ederse ve indâme
دمر. دمر.
ve indâme demmer. Zulüm devam edemez. Ettiği takdirde yıkar, harap eder, turab eder olduğu memleketleri. Şimdi bunların kadar zulüm buraya kadar devam etti. Şimdi artık millet yetişir dedi. Millet yetişir artık dedi. Çorap söküğü gibi meydan çıkacak. Her işleri. Şimdi onlar Allah'a sığındı. Allah kötü işlerden, kötü amellerden, kötü insanlardan, nefsimizin kötülüğünden bizi saklasın.
Amin.
Çok şeyler var, milletin hiçbirisinin haberi yok.
Evet.
Peki, tevfik Cenab-ı Hak'tandır.
Amin olsun.
Amin.
Şimdi